Ters Dergi için özellikle bir yıldır, daha doğrusu 1,5 yıldır, daha bile eski süreçte Behzat Taş'la beraber fikir aşamasında çok çalışmamız oldu. Haftalık dergide çizmeye çok alışığız, çok severiz. Bu da bize belli bir çizgi disiplini getirmişti. Bundan uzun süre uzaklaşmıştık çünkü piyasada artık çizebilecek bir dergi yok. Dolayısıyla yaptığımız çalışmaları değerlendirebileceğimiz bir mecra bulmak çok eskisi gibi kolay değildi. Bu derginin o boşluğu doldurduğunu ve dolduracağını düşünerek çalışmaya başladık. Dolayısıyla da bizim için çok heyecan verici bir süreç yaşandı diyebilirim. Dijitalde başladık. Dijital bizim için çok yeni bir mecraydı. Bunu yavaş yavaş baskılı mecraya nasıl çekebiliriz diye düşündük. Bu da bir süre daha çalışmamıza sebebiyet verdi. Ben içeriye çizgi roman yaptım, birkaç tip yaptım. Daha da bir şeyler düşünüyorum fakat şimdi daha çok başlangıç aşamasındayız. Bunun daha da güzel yerlere geleceğini düşünüyorum derginin. Çok değerli abilerimiz, ustalarımız var. Çok değerli kardeşlerimiz var. Bu ekipte bulunmaktan çok mutluluk duydum. Dolayısıyla da destek vermeye devam edeceğim. İnşallah çok başarılı olacağını düşünüyorum. Size de çok teşekkür ederim.
Evet, bir de şöyle yaptık. Teşekkür ettim. Sağ olun.